Evet, bugün cadde ressamını başka bir çalışma yaparken görüyoruz. Bugün tuval üzerine çalışıyorsunuz galiba Sadık Bey.
Evet, siyah beyaz çalışıyorum. Yani caddeden parayı bulamadık.
<laughs> Çıktın mı? Ama <laughs> bak buna moralim bozuldu şimdi. <laughs> He.
Şimdi şunu satarsak tebeşir parası yapacağız.
Ee, gitti o para da yani. <laughs> Ya bunu iyi bir fiyata satsan bari. <laughs>
Vallahi kaça satacağım bilmiyorum ama işte satacağım.
Hmm. Aa, güzel bir çalışma. Şey böyle romantik. Bu siyah beyaz resimleri pek görmüyoruz sağda solda. Sizden başka yapan var mı?
Varmış, bir kişi daha varmış bundan yapan.
Nerede?
İspanya'da mıydı? Neredeydi?
Ha, Türkiye'de yok yani.
Yok yok. Türkiye'de yapan benden başka yapan yok.
Ha, öyle ani hareket etme. <laughs> Ani inince kamera da ani indi.
He.
Sizin için resmi yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir adam nasıl çizilir görüyorsunuz. Yanında da manitası, saçları uzun olduğuna göre. Çalışma, bu çalışmanız yağlı boya mı?
Bu akrilik. Amonyaklı boya. Yeter galiba ha? Biraz da uzaklar. Bir tane renk.
Yanına geçer misin?
Dünyanın iki tane renk geliyor. Dünyanın en ekonomik resmi.